Evet agalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Afnan'ın Turathi Blue parfümünü inceleyeceğiz. Bu parfüm zaten dekantıyla vesaire sıkça denediğim bir parfüm ama tam şişesini almak şimdiye kısmet oldu. Beraber koku profilini, performansını, nerede kullanılır, yapısı, her şeyinden bahsetmek istiyorum bu videoda sizlerle. İsterseniz önce sunumundan başlayalım. Bu Orta Doğu firmaları sunum işini gerçekten iyi yapıyor. En azından özen gösteriyorlar. Yani öyle dümdüz dikdörtgen bir kutuya koyup yollamıyorlar. Böyle değişik özellikler, kapaklar falan ekliyorlar. Gerçi çok önemli değil ama bazı insanlar için olumlu bir ilk izlenim yaratabilir. Şimdi Turathi Blue'nun kutusuna gelecek olursak ön tarafı gördüğünüz gibi bu şekilde. Üzerinde markanın ismi, Eau de parfüm konsantrasyonunda olduğu ve 90 ml olduğu yazıyor. Arkasında her zamanki gibi içindekiler, uyarılar, üretim tarihi gibi detaylar yer alıyor. Ve burada orijinal olduğuna dair de bir sticker var. Buradan da kontrol edebilirsiniz parfümünüzün orijinal olup olmadığını. Bu parfümün üretim tarihi Eylül 2024'müş. Batch problemleri sürekli konuşulduğu için bunu belirtmek istedim. Eğer reformüle olduysa, kokusu performansı değiştiyse benim bundan haberim yok. Sizdeki batch ile kıyaslayarak belki bir fikir edinebilirsiniz. Ama bendeki parfüm Eylül 2024 yılında üretilmiş. Şimdi kutunun içini açtığınız zaman yine değişik bir sunum. Gerçi bu tutmuyor ama şöyle ben tutayım sizin için. Şu üstünde uzunca bir yazı var. Afnan size bir mesaj göndermiş. Bilmiyorum, okumadım. Şişeyi de yine bir sünger kesitin içerisine yerleştirmişler. Gayet güzel bir şekilde karşınıza çıkıyor. Parfüm şimdi kutusundan çıkarayım. Şişesine de bir beraber bakalım. Şimdi şişesi gayet güzel. Zaten parfüm bilenler internette resimlerini görmüştür. Önünde Turathi yazıyor. Afnan markanın ismi yer almış. Arkasında bir şey yok. Gayet estetik ve kaliteli duran bir şişe. Kapağı da sağlam bir şekilde yerine oturuyor. Ve gerçekten ağır bir kapak. Yani burada da kaliteli bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Altında detaylar yer almış. Eau de parfüm işte 90 mililitre vesaire. Atomizer'ını da denememiz gerekirse şöyle. Gayet kaliteli, yani iş görecek bir atomizer. Bence sunum açısından hiçbir sıkıntı yok. Gayet kaliteli bir hissiyat veriyor. Ve özellikle ödediğiniz fiyata göre bence çok çok başarılı. Şimdi parfümün en önemli yönü olan kokusuna geçince ilk belirtmemiz gereken şey birçok Orta Doğu markasının yaptığı gibi Afnan Turathi Blue da ünlü bir niş parfümden esinlenmiş. Bu niş parfümün adı Bulgari Tygar. Ben hayatımda Bulgari Tygar'ı 3 kere denedim. Havaalanlarında gidip gelirken duty free'de deneme şansım oldu. Ama her seferinde özellikle başka kokular da denediğim için ve ortamda çok fazla koku bulunduğu için çok iyi anlama fırsatı bulduğumu söyleyemeyeceğim. Yani bir klon olarak veya esinlenmiş bir parfüm olarak değerlendirmeyeceğim. O konudaki benim görüşlerim çok isabetli olmayacak.
Dolayısıyla ben Afnan Turathi Blue'yu daha çok kendi başına bir parfüm olarak değerlendireceğim. Şimdi öncelikle açılışıyla başlayalım. İlk sıktığınızda yoğun bir narenciye kokusu algılıyorsunuz. Eğer yorumlara ve notalara bakarsanız genelde Greyfurt'tan bahsediliyor. Ve Bulgari Tygar'da da açılıştaki ilk nota aslında Greyfurt. Ama benim burnuma sadece bir greyfurt kokusu gelmiyor açıkçası. Verdiği hissiyat bakımından bayramlarda falan dağıtılan böyle iki yanından sıkarak açtığınız limonlu şekerleri andırdı bana. Böyle sert, keskin, ekşi ama aynı zamanda tatlı bir kokusu var. Dolayısıyla bu tarz şekerleri bana anımsattı. İnternette sulu bir greyfurt diyenler de var. Ve evet, özellikle greyfurt notası olduğunu bilerek koklarsanız o şekilde algılayabiliyorsunuz. Ama bence farklı narenciyeler ve farklı temalar burada işlenmiş gibi geliyor bana. Aynı zamanda açılıştaki narenciyelerin arka planda bir baharatlılık da hissediyorsunuz. Bu öyle rahatsız edici veya yoğun bir baharatlılık değil. Daha çok narenciye ile gayet iyi uyuşan, parfüme ilginçlik katan ve derinlik katan bir özellik olmuş bence. Açılıştan 5-10 dakika sonra narenciyeler etkisini azaltmaya başlıyor ve misk, odunsu notalar ve baharatlar biraz daha ön plana çıkıyor. Bu aşamadaki koku sentetik ama temiz, ambroksan ağırlıklı bir koku ve açılıştaki narenciyenin de en az 2-3 saat arka planda devam ettiğini söyleyebilirim. Genel olarak özetlemek gerekirse açılışı baharatlı ve yoğun bir narenciye kokusuna sahip. Portakal, limon, greyfurt gibi kokuların bir birleşimi olarak düşünebilirsiniz. Başta söylediğim gibi bir limonlu şeker havası var veya bu tarz kokuları çok sevmeyenlerin dediği gibi bir temizlik ürünü olarak düşünebilirsiniz. Bence bir temizlik ürünü kadar ucuz veya sentetik kokmuyor. Ama evet, birçok temizlik ürününde bu tarz limonlu, narenciyeli kokular kullanıldığı doğru. Ve bazı insanlar için böyle bir çağrışım yapabilir. Devamında ise narenciyenin biraz arka plana çekildiği odunsu, misk ağırlıklı ve baharatlı bir koku olarak özetlenebilir. Ferah, tatlı, temiz ama ilginç bir parfüm. Bence piyasadaki uygun fiyatlı mavi parfümler arasından gayet iyi bir tercih. Bazı insanlara duş jeli veya temizlik malzemesi gibi geleceği için genel beğeniye çok çok uygun olduğunu söyleyemem. Ama özellikle havada benim beğendiğim bir koku. Performansına gelecek olursak bence gayet tatmin edici. Ciltte 5-6 saatlik bir kalıcılığı var ve ilk bir saat gerçekten iyi bir yayılımı var. Tabii ki Orta Doğu parfümlerinin çoğunda karşılaşılan bir problem. Parfümü biraz bekletmeniz gerekiyor. Özellikle ilk birkaç hafta aldıktan sonra bekletirseniz hem performansı hem kokusu daha iyi bir hale geliyor. Genel olarak çok ağır veya yoğun bir koku olmadığı için 4 mevsim kullanılabilir bence. Narenciye ağırlıklı olduğu için belki bir yaz parfümü olarak düşünmüş olabilirsiniz. Ama bence özellikle çok sıcak yaz günlerine tam da uygun bir parfüm değil. İçerdiği odunsu notalar ve misk ile birlikte çok çok ferah bir parfüm olduğunu söyleyemem. Yani yazın 40 derecede plaja giderken bu parfümü kullanmanızı pek tavsiye etmem. Ama genel olarak 4 mevsim kullanılabilir ve her ortamda uyum sağlayacaktır. Kabaca mavi parfüm kategorisine dahil olduğu için iş, okul gibi ortamlarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet dostlar, Afnan Turathi Blue hakkındaki görüşlerim bu şekildeydi. Benim uzun süredir severek kullandığım bir parfüm. Özellikle ne kullanacağınızı düşünmek istemiyorsanız alıp sıkıp insanları rahatsız etmeyeceğinizi bildiğiniz güzel bir koku olarak kullanabilirsiniz. Eğer siz de Turathi Blue'yu denediyseniz veya kullanıyorsanız görüşlerinizi yorumlarda lütfen bizimle paylaşın. Onun dışında videolarımı beğeniyorsanız kanalımı takip ederek, yani abone olarak bana destek olabilirsiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.